Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde faiz problemlerini anlatmaya çalışacağız. Faiz problemlerinde arkadaşlar, A ifadesini ana para olarak düşünecek olursak, yani kapital, F ana paranın getirdiği faiz miktarı. Yani burada sadece faiz miktarını temsil ediyor F. N faiz yüzdesi, bankanın vermiş olduğu faiz yüzdesi. T de süre, geçen süre, bankada paranın kalmış olduğu süre anlamına geliyorsa arkadaşlar. F eşittir, yani faiz eşittir ana para çarpı bankanın verdiği faiz yüzdesi çarpı paranın bankada kaldığı süre bölü 100'dür. Burada T yıl, bu da yıllık faize karşılık gelir. Aynı şekilde F eşittir A çarpı N çarpı T dersek bölü 100 dersek ve T'yi ay alırsak bir senede 12 ay olduğu için 100 çarpı 12 diyerek faizi 12 aya bölmüş oluyoruz. Buradan da aylık faizi bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde F eşittir A çarpı N çarpı T bölü 100 ifadesinde T'yi gün alırsak buraya çarpı 360 diyoruz. Bir yılı 360 olarak kabul ediyor bankalar. 360 gün olarak kabul ediyor. Buradan da günlük faizi buluyoruz. Burada faiz yüzdesi yıllık faizdir. Buna dikkat edelim. Eğer aylık faiz şu kadar falan derse siz onu 12 ile çarparak yıllık faize çevirmiş olursunuz. Örneklerimize bakacak olursak 500 TL yıllık %30 faiz veren bankaya 6 aylığına yatırılırsa kaç TL faiz getirir diye soruyor. Ana paramız 500. Yıllık %30 faiz veriyor. Bakın yıllık faiz vermiş. 6 aylığına yatacak bankaya. 100 çarpı aylık dediği için böyle 12'sini ekliyoruz. Buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak 2 olur. Bu 15 olacaktır. 2 gider. 15 çarpı 5 75 olarak karşımıza çıkar. Demek ki 75 TL faiz getirir. Diğer bir örneğimiz 100 TL 3 aylığına bankaya yatırılıyor. 30 TL basit faiz getirdiğine göre bankanın uyguladığı yıllık faiz yüzde kaçtır diyor. 100 lirayı yatırdınız. Bankanın verdiği faiz miktarı yüzde n olsun. 3 yıllığına yatırdınız. Bölü 100 diyoruz. Buradan eşittir sonuç Sadeleştirecek olursak 30 TL faiz getiriyormuş. Onu da yazalım. Sadeleştirmelerimizi yazacak olursak 3n eşittir 30'dan bankanın vermiş olduğu faiz yüzdesi yıllık %10'dur diyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. 180 TL yıllık %20 faiz oranıyla bankaya yatırılıyor. Kaç ay sonra 75 TL faiz getirir diyor. Ana paranız 180. Faiz yüzdeniz %20. Kaç ay sonra? X ay sonra olsun bölü 100 çarpı 12 diyorum. Çünkü aylık faizi soruyor bize burada. Eşittir 75 TL faiz getirmesini istiyoruz. En son 75 TL faiz getirecek. Buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak sıfırlarımızı götürdük. 2'ye böldük 6. 6'ya böldük 3. 3x eşittir 75 ise x eşittir 25 ay olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz, bankaya yıllık %40 faiz oranıyla yatırılan bir miktar para kaç ay sonra kendisinin 3 bölü 5'i kadar faiz getirir? O halde bankaya 5x lira yatırmış olalım. Bankanın faiz yüzdesi yıllık %40. Kaç ay sonra? X ay sonra olsun. X'ler karışmayacağı için A ay sonra olsun. Bölü 100 çarpı ay dediğimiz için 12 diyoruz. Eşittir 3 bölü 5'i kadar. Yani 5x yatırdıysanız 3 bölü 5'i olan 3x kadar faiz getirmesi gerekir diyoruz. Buradan x'leri sadeleştirebilirsiniz. Sıfırları sadeleştirdik. 5'e böldük 2 oldu. 2'ye böldük 2 oldu. 2'ye böldünüz 6 oldu. Buradan a bölü 6 eşittir 3 olur. A'nın değeri 18 olarak çıkar karşımıza. Demek ki 18 ay sonra kendisinin 3 bölü 5'i kadar faiz getirir. Bir diğer örneğimiz 500 liranın yıllık %12 faizle 2 yıl 5 ayda getireceği faiz kaç liradır diye sormuş bize. Ana paramız 500 lira. Faiz yüzdesi %12. 2 yıl 5 ay dediği için bunu aya çevirelim arkadaşlar. 2 yıl 24 aydır. 5 ay daha eklerseniz 29 ay olacaktır. Bölü 100 çarpı 12 olacaktır diyoruz. Eşittir getireceği faiz miktarı. Buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. 12'ler de gidecektir. 29 çarpı 5, 9 kere 5 45, 145 olarak işlemin sonucu bulunur. Demek ki 145 lira faiz getirecektir diyoruz. Bir bankaya yatırılan 96 TL yıl sonunda faiziyle birlikte 168 TL oluyorsa bu bankanın uyguladığı yıllık faiz oranı yüzde kaçtır? Bankaya yatırılan miktar 96 lira. Yıllık faiz miktarına N diyelim.
Bir yıl sonra dediği için çarpı 1 diyoruz. Bölü 100 alıyoruz. Yıllık faiz eşittir. Şimdi normalde buraya getirilen faiz miktarını yazmamız lazım. 168 ana parayla birlikte kazanılan faiz miktarı. Bunun içerisinden ana parayı çıkartacak olursak, yani 96 lirayı çıkartacak olursak 8'den 6 2 diyoruz. 16'dan 9 çıkınca 7. Demek ki 72 lira faiz getirmiş. Faiz miktarı var burada. Kazanılan faiz miktarı 72 liradır diyoruz. Buradan neyi bulmaya çalışalım? 96 ve 72 n eşittir 72 çarpı 100 bölü 96 olacaktır. Burada 100'ü 4'e bölecek olursak 25, 96'yı 4'e bölecek olursak 14 olacaktır. 72 ile de 14'ü sadeleştirirsek 3 kalacaktır. 3 çarpı 25 faiz yüzdesini 75 olarak bulmuş oluruz. Bir diğer sorumuz 1500 TL'nin yıllık %A'dan 4 yılda getirdiği faiz 4800 TL'nin yıllık %50'den 3 ayda getirdiği faize eşittir. Buna göre A kaçtır? 1500 TL yıllık %A'dan 4 yılına bankaya yatırıldığında elde edilen faiz bu kadardır. Bu eşitmiş 4800 TL'nin yıllık %50'den 3 ayda. O halde 100 çarpı 12 demek zorundayız paydaya. Burada yüzler sadeleşecektir. İkişer sıfırlarını gönderelim. 48'i 4'e böldüm. 12 olacaktır. Bu 4 gidecektir. 15'i önce 3'e böleyim, 5 olsun. Bu 3 sadeleşsin. Sonra 5 ile 50'yi sadeleştirelim. Burası 10 olsun. Burada 12'ler de gidecektir. O halde A eşittir 10 olarak bu işlemin sonucu bulunacaktır diyoruz. A 10'dur yani. Bir diğer örneğimizdeyiz arkadaşlar. A liranın yıllık %30'dan 2 yılda getirdiği faiz, B liranın yıllık %20'den 3 yılda getirdiği faize eşittir. A ile B arasındaki bağıntıyı soruyor bize. A'yı %30'dan 2 yıllığına yatırıyorsunuz. Getirdiği faiz bu kadardır. B'yi ise yıllık %20'den 3 yıllığına yatırıyorsunuz. Onun da getirdiği faiz bu kadardır. O halde yüzler gidecek. 2 kere 3 60. 3 kere 2 20 ile 3 çarptınız yine 60. Buradan A ifadesi B'ye eşit çıkacaktır diyoruz. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Bir bankaya yatırılan X lira 4 yıl sonra faizi ile birlikte Y lira oluyor. Önce bu işlemi yapalım. X lirayı %N faiz veren bir bankaya yatırıyorsunuz. 4 yıl bu bankada kalıyor. Bölü 100 ve faizi ile birlikte Y lira oluyor. Faiz ile birlikte Y lira olduğuna göre burası Y eksi X lira faiz getirdiği anlamına gelir. Yani Y'nin içerisinden X olan ana parayı çıkartıyorsunuz. Böylelikle sadece faizi kalmış oluyor.
6x eşittir 5y olduğuna göre bu bankanın uyguladığı yıllık faiz oranı yüzde kaçtır diye sormuş bize. O halde x yerine burada 5k alırsak y'nin 6k olduğunu görürüz. X yerine 5k yazıyorum. 5 çarpı k çarpı n çarpı 4 bölü 100 eşittir 6k eksi 5k olacaktır. Yani 4 kere 5 20 çarpı k çarpı n bölü 100 eşittir k olacaktır. Buradan k'ları sadeleştirelim. 20 ile de 100'ü sadeleştirecek olursak 5 olur. N değeri buradan 5 olarak bulunur. Demek ki bu bankanın uyguladığı yıllık faiz oranı %5'tir. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Bir tüccar 50 bin lirasının bir kısmını yıllık %70'ten, diğer kısmını ise yıllık %60'dan bankaya yatırıyor. Yıl sonunda toplam parası 82 bin lira olduğuna göre %60'la yatırdığı miktar ne kadardır diye soruyor bize. Evet, ilk sırasını 50 bin liranın ilk sırasını %70 faiz veren bankaya yatırsa, bir yıllık yatırıyor, bakın dikkat edin, bölü 100 bu kadar faiz gelecektir. Artı diğer kısmı yani 50 eksi x sırasını da %60 faiz veren bankaya yine bir yıllığına yatırıyor. Toplam parası 82 bin lira oluyor. 50 bin liradan 82 bin liradan 50 bin lirayı çıkartırsak demek ki toplam 32 bin liralık bir faiz kazanmış oluyor bu tüccar. Buradan şu sıfırlarımızı atalım. 7x artı 6 kere 5 300 eksi 6x eşittir. Onu da diğer tarafa atacak olursak 320 olacaktır. Buradan x eşittir 20 olur. Bize %60 faiz oranıyla yatırılan miktarı soruyordu. Yani 50 eksi 20'den bu da 30 olarak bulunur diyoruz. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bu konuyla ilgili diğer örneklerimizi diğer dersimizde dinleyebilirsiniz.